Doku hücrelerinde oluşan karbondioksitin alveollere taşınarak soluk verme ile vücuttan uzaklaştırılması sırasında doku kılcalı ve alveol kılcalında meydana gelen tepkimelerle ilgili bazı küçük çalışma kartları hazırlanıp katlanarak doku kılcalı ve alveol kılcalında bulunan al yuvar hücrelerini temsil eden kırmızı balonların içine atılarak balonlar aşağıdaki gibi şişirilmiştir. Dokularda oluşan karbondioksitin taşınması ile ilgili hazırlanan bu etkinlikte X ve Y balonları toplu iğne ile patlatıldığında numaralandırılan çalışma kartlarından hangileri X, hangileri Y balonuna aittir? Şimdi ilk kartımıza baktığımızda karbonik asidin hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrıldığını gözlemliyoruz. Aslında bu olay öncelikle karbondioksit ve su birleşerek karbonik asidi oluşturacaktır ve daha sonra ise hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrılacaktır. Bu olay doku kılcallarında gerçekleşmektedir. Ve tam tersi olan bikarbonat iyonlarının hidrojenle birleşip karbonik asit oluşturması ise akciğer kılcallarında gerçekleşecektir diyoruz. Yani alveol kılcalları diye geçer. İkinci kartımıza baktığımızda karbonik asitin karbondioksit ve suya ayrıldığını gözlemliyoruz ki bu da alveol kılcallarında gerçekleşecektir. Üçüncü olayımızda e, doku kılcallarında hidrojen iyonları ne yapacaktır? Geçici olarak hemoglobine bağlanacak, yani ok şu yönde olduğunda bağlanıp taşınacaktır. Alveol kılcallarında ise işte ayrılma gerçekleşecektir ve hemoglobin ve hidrojen olarak ayrılacaktır. Yani bu olay da alveol kılcallarında gerçekleşmektedir. X doku kılcalı, Y ise alveol kılcalı ise X hangisi olacaktır? Yalnız bir, Y ise iki, üç ve dört olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Aşağıda iki farklı bireyin solunum sisteminde meydana gelen aksaklıklar verilmiştir. Buna göre K ve L bireylerinde olaylarından hangileri gözlenebilir? K bireyi al yuvarlarda solunum gazlarının taşınmasına görev yapan karbonik anhidraz enziminin sentezinden sorumlu gen inhibe olmuştur. L bireyi ise alveollerde sürfaktan lipoprotein sentezinden sorumlu gen inhibe olmuştur. Şimdi buna göre K ve L bireylerinde dedik. K bireyinde dokularda oluşan karbondioksitin akciğerlere taşınması yeterince olmaz. K bireyine bakalım. Neydi? Karbonik anhidraz e, enzimden sorumlu gen inhibe oldu. Peki biz bu enzimi nerede kullanıyorduk? Doku kılcallarında karbondioksit ve suyun birleşimiyle karbonik asit oluşturuyorduk. Ve burada da karbonik anhidraz enzimi görev alıyordu.
Anhidraz. Aynı şekilde bu doku kılcallarında gerçekleşirken bu olay bir de alveol kılcallarında da tam tersi gerçekleşiyordu. Yani karbonik asitten karbondioksit ve su oluşumu gerçekleşiyordu. Burada da yine karbonik anhidraz enzimi görev almaktaydı. E, o zaman ne olacaktır? Karbondioksitin akciğerlere taşınması yeterince olamayacaktır. Çünkü bu gen inhibe oldu. Doğrudur. L bireyinde alveoller birbirine yapışarak yeterince gaz alışverişi yapamaz. L bireyi e, sürfaktan sentezinden sorumlu gen inhibe olmuştu. Sürfaktan ne işe yarıyordu? Alveollerin daha kolay şişmesini sağlıyordu. Yani nefes verdiğimiz zaman alveollerin birbirine yapışmama sebebi aslında sürfaktanlardır. O zaman diyoruz ki gaz alışverişi yapamaz da doğru olacaktır. Çünkü bundan sorumlu gen inhibe olmuştu. K bireyinde oksijen molekülü hemoglobine kesinlikle bağlanamaz demiş. Oksijen molekülünün hemoglobine bağlanması akciğer kılcallarında gerçekleşecektir. Ama bu bağlanma sırasında karbonik anhidraz enzimi görev almıyor, etkili değildir. Bu yüzden bu gözlenemeyecektir. Hangileri gözlenebilir dediğimizde cevabımız bir ve iki olacaktır. Biyoloji öğretmeni insanda çok sık görülebilen K ve L görme kusurları ile ilgili aşağıdaki görselleri öğrencileriyle paylaşmıştır. Öğrencilerden bu göz kusurlarının ortaya çıkma nedenleri ve nasıl düzeltilebildikleri ile ilgili bilgi vermelerini istemiş ve aşağıdaki cevapları almıştır. Buna göre hangi öğrenciler K ve L göz kusurlarını doğru değerlendirmiştir? Şimdi şekle baktığımızda bunun görüntünün K'da retinanın arkasına düştüğünü gözlemliyoruz ki bu ne olacaktır? Hipermetrop olacaktır. Yani hipermetrop bireyler yakını iyi göremezler, uzağı daha net görürler. L'ye baktığımda ise görüntünün retinanın önüne düştüğünü gözlemliyorum. Bu ise ne olacaktır? Miyop bir birey olacaktır ve bu da e, uzağı iyi göremeyecektir, yakını daha iyi görecektir. Şimdi Selin demiş ki K göz kusuru göz merceğinin incelerek kırıcılığının azalması sonucu ortaya çıkabilir. K göz kusuru neydi? Hipermetroptu. Göz merceği incelecektir. Bunun sonucunda kırılmasının azalması sonucu ortaya çıkabilecektir. Yani doğru bir ifadedir. Ahsen L göz kusuruna optik eksenin normalden uzun olması neden olabilir demiş. Miyopta ne olabilir arkadaşlar? Bakın göz yuvarlağı normalde şu şekildedir. Ama miyop bireylerde sanki böyle üzerinden, üzerinden basılmış gibi daha şu şekil olacaktır diyelim. Biraz abartı oldu ama böyle olacaktır. Yani şurası optik eksenin Yani şu göz yuvarlağı normalden daha uzun oldu. Tamam mı? Ya da göz merceğinin normalden daha şişkin olması neden olacaktır. O yüzden bu da neden olabilir diyoruz. Murat demiş ki K göz kusuru ince kenarlı, L göz kusuru kalın kenarlı mercek kullanılarak düzeltilebilir. Evet, hipermetrop bireyler ince kenarlı mercekle düzeltilebiliyorken miyop bireylerde ise bu kusur kalın kenarlı mercekle düzeltilebilir. Turgut, K ve L göz kusurlarının ortaya çıkmasında retinada çubuk ve koni reseptörlerinin yeterince bulunmaması etkili olmuştur diyor. Hayır, bu etkin değildir. O zaman hangisi doğru değerlendirmiştir dediğimizde Selin, Ahsen ve Murat olacaktır. O da D seçeneğinde verilmiştir. Alyuvar hücresinde karbonik asidin bikarbonat iyonlarına dönüşmesi sırasında ayrışan hidrojen iyonları pH'ı düşürür ve hemoglobinin oksijeni bırakma eğilimi artar. Bu olaya Bohr etkisi denir. Bilgisine ulaşan bir öğrenci kandaki pH değişikliğinin hemoglobin doygunluğu üzerine etkisiyle ilgili aşağıdaki grafiği incelemektedir. Grafiği incelediğinde yorumlarından hangilerini doğru olarak yapabilir? Kanın asitliğinin artması hemoglobinin oksijene doygunluk yüzdesini artırır demiş. Asitliğinin artması pH'ın düştüğü anlamına gelmektedir. Bakalım. Şimdi buradaki pH'ımız kaç? Ee, pH'ımız yedi nokta dört. yedi nokta dört iken oksijenin, hemoglobinin doygunluk yüzdesi yani elli olarak verilmiş. Sonra yedi nokta ikiye düştüğünde, yani asitlik arttığında hemoglobinin doygunluk yüzdesi kırk olmuş. Yani bir azalma durumu söz konusudur. Yüzdesi artırır değil, azaltır olacaktır diyoruz. Bu yanlış oldu. Kandaki oksijenin kısmi basıncının düşmesi hemoglobinin oksijene doygunluk yüzdesini azaltır demiş. Kısmi basıncın burası arkadaşlar düşmesi. Şimdi mesela aynı noktadan bakıyorum. ellideyken doygunluk yüzdem ne diyelim ki altmış hemoglobin doygunluk yüzdesi. Ama basıncımı düşürdüm. Mesela otuza getirdim. otuzdayken ne olacak? kırk. Yani ne oldu? Düşmesi oksijen doygunluk yüzdesini azaltacaktır. Bu ifade doğru olacaktır. Doku kılcallarındaki alyuvarlarda bikarbonat iyonlarının oluşumu hemoglobinden oksijenin ayrılarak dokuların oksijen ihtiyacının karşılanmasını sağlar. Evet, bu ifade doğrudur. Çünkü hemoglobin akciğerlerden aldığı e, bu oksijeni vücudun doku kılcallarında bırakacaktır. Yani bu ifademiz de doğru olacaktır. Hangisi doğrudur dediğimizde cevabımız D seçeneği olacaktır.
Sünger avcısı Mustafa kendisiyle yapılan bir röportajda mesleğinin en büyük tehlikesinin vurgun olduğunu söylemiştir. Vurgun, yüksek basınçta sıvı hale gelen azotun ani basınç düşüşü ile gaz haline geçerek vücutta ölümcül etkilere yol açması olduğuna göre Mustafa vurgun yememek için önlemlerinden hangilerini almalıdır? otuz metreden derine dalışlarda tüp ile dalışı tercih etmelidir. Evet. Deniz yüzeyine yavaş yavaş çıkış yapmalıdır. Çünkü ani basınç değişiklikleri vurgunu etkileyecektir. O yüzden yavaş çıkmalıdır. Ani basınç değişimine maruz kalmamaya dikkat etmelidir. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Ceyda tabletinde kas sisteminin görevleri etkinliğini yapmaktadır. Bu etkinlikte ifade doğru ise D, yanlış ise Y tuşuna basmalıdır. Aşağıda Ceyda etkinliğini tamamladığında oluşan tabletin ekran görüntüsü verilmiştir. Buna göre Ceyda'nın sırasıyla bastığı tuşlar aşağıdaki görsellerden hangisinde doğru verilmiştir? Kas sisteminin görevlerinde demiş ki hormon sentezi. Kas sisteminde hormon sentezi gerçekleşiyor mu? Hayır, yanlış olacaktır bu ifade. Vücut sıcaklığının düzenlenmesinde görev alacaktır. Doğrudur. Besinlerin mideye iletiminde yine yemek borusunun duvarında mesela kaslar var. Peristaltik hareketlerle besinin mideye iletilmesine görev alıyordu. İşte burada da görev alacaktır. Doğrudur. Soluk alıp vermede kaburgalar arası kaslar kasılıp gevşeyecektir. O yüzden burada da görev alacaktır. Doğrudur. Kanın vücutta dolaşımını sağlamada da e, örneğin kan kalp kasının kasılmasıyla tüm vücuda ve akciğerlere pompalanacaktır. O yüzden burada da görev alacaktır. Doğrudur. Baktığımızda ne yapmış? Ceyda iki soruyu yanlış işaretlemiş. Yani ne yapmış olmalıdır? Bunun ikincisinde, birincisinde yanlış, ikincisinde de yanlışı işaretlemeli ve yine beşinci soruyu da da yanlışı işaretlemelidir. O zaman baktığımızda yanlış, yanlış, doğru doğru, yanlış olan A seçeneğinde sırasıyla verilmiştir. Erva, kas zayıflığı ve yorgunluk, iştahsızlık ve kilo kaybı ve deri renginde koyulaşma şikayetleriyle doktora başvuruyor. Erva bu şikayetleri sıraladığında doktor aşağıdaki hormonlardan hangisinin eksik olabileceğini söyler. Şimdi bu e, belirtilerin hepsi aslında Addison yani Tunç hastalığının belirtileridir.
Ki bu da aldosteron hormonunun eksikliğinde gözlenmektedir. Böbrek kanallarından sodyumun geri emilimini sağlıyordu, artırıyordu aldosteron. Potasyumun da atılımını hızlandırıyordu ve eksikliğinde ise bu belirtiler gözlenebilecekti. Diğerlerine de bakalım. A D H suyun geri emilimini sağlıyordu. Ee, kalsitonin hormonu kandaki fazla kalsiyumun kemiklere geçmesini sağlıyordu. Parathormon kalsitoninle zıt olarak çalışıyordu. Yani kemikteki kalsiyumun, e, kana geçmesini sağlıyordu. S T H ise büyüme hormonudur diyoruz. Yani bu sorunun cevabı D seçeneği olacaktır.